Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün çok kıymetli, değerli Antep şairlerinden Vakti Melal programı sunucusu, program yapımcısı sizlere Mehmet Dal Beyefendi'yi takdim ediyorum. Bizi bugün güzel bir şiirle şereflendirecek. Kendilerine teşekkür ediyorum. Mikrofonu kendisine bırakıyorum.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Kentlerin birçoğunda uzun kavak kalmadı ki gıcırdasın. Ama benim sol yanımda sancı baki. Anne, ne olur ki benim sıramda gelmiş olsun varsın. Ben ölürsem benden genci var tabii ama aşık garip değil hiçbiri. Ben de olamadım, yokmuş kısmette. Yaşadıkça şahsenemi hissettim. Gerçi Tebriz'e, Tiflis'e hiç gitmedim, gitsem de bulamazdım eminim. Anne, Yunus ne dediyse hep çıktı. Şeytanlar semirdi, kuvvetli oldu. Zayıf kalsalar ne fark ederdi? Bundan sonra aşık garip olunur mu ki? Sen onu söyle anne. Şam-ı garibanda değilsek de muhakkak çırağında değiliz anne. Lambalar söndü, çakmağı kim yakacak? Bu uluyanlar çakal mı? Ben hırkasını giymiş bir derviş miyim? Hiçbir ilişkim kalmadı çevreyle. Yağmur beyhude yağıyor hani? Hani camdan bakacak Arap kızları da nerede?
Bir şahin uçurtma marifetim vardı kaleden kaleye. Cılız kuşcağızlarmış onlar, şahin değil. Ben uçurduğum için uçmazlarmış. Başıboş uçarlarmış üstelik. Sırtımda hırka, ayağımda terlik. Niye, niye ben ölmüş müyüm anne? Çıktım yücesine seyran eyledim. Kayak merkezler olmuş yüceler. Karlar üstünde kırmızı gagalı kara bir kuş, dalgın ve bihuş bakıştık bir süre. Ben kuşça, o insanca. Keremler gurbette işçiydiler. Asları doğrusu aramadım. Şah senemi düşündüm sessizce. Şah senemi düşündüm sessizce.